Bir deprem daha mı? Parıltı koyunu kurtaracaksak Pokaytların geri kalanını bulmak zorundayız.
Boynuzlu Atlar Kraliçesi konuşmak istiyor.
Kızlar. Pokaytları aradığınızı duydum. Yardım etmek istiyorum.
Ne kadar da özverilisiniz.
Bu iyiliğin karşılığında birinizin hayvana dönüşebileceğini duydum. Benimle yer değiştirip bir günlüğüne kraliçe olmaya ne dersin?
<laughs> Önce bunu konuşmamız gerek.
Bir günlük kraliçe mi? Evet, lütfen yapalım hadi. Boynuzlu at ol.
O burada kalırken bana ömrümün en iyi gününü getirteceksiniz. Yoksa Pokayt yok. Bunun anlamı nedir peki?
Rahatlatıcı bir sahil günü. Belki sizi yatıştırıcı bir meditasyon ya da sakinleştirici bir şeyle...
Ay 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 ay. Biraz eğlenelim. Hadi uçalım.
<laughs> İşte hayat bu.
Çiçek leydim.
Aa, onları hemen şuraya koyabilirsin. Yani buradan çok uzağa koyabilirsin. Hey, o bana lazım. Çok önemli.
Ama yeni elbisenize uyumlu olmaz.
O Pokayt aşırı derecede... Bekle. Yeni elbise mi? Göstersene, göster.
Oh! Bu evlilikten daha eğlenceli, ha?
Aa, evet. Baksana neden bahsediyor bu?
Büyük ihtimalle endişelenecek bir şey değildir. <laughs>
Asla geri dönmeyeceğim. Ebediyen burada kalalım.
Tamam, işte bu endişelenecek bir şey.
Sinizzle şanslı bir boynuzlu at. Krallıktaki en güzel gelinle evlenecek.
Gelin mi? Ben mi? Dur. Büyük bir yanlış anlaşılma oldu bence. Ben kraliçe değilim.
Evlilik öncesi stresine tedbir olarak. Gidelim hadi. Prova yemeği başlamak üzere.
Bana bağırmaya devam ederseniz bu Pokayt'a veda edebilirsiniz.
Kraliçe olman sorunlarını başkalarının üzerine yıkabileceğini göstermez.
Evet, Pokayt olsun olmasın Layla'yı kurtarmalıyız. Hadi şatoya geri dönüp o düğünü durduralım şimdi.
Peki, arkadaşınıza yardım ederim. Hey! Bekleyin.
Pokayt'ım buralarda bir yerde olmalı.
Artık oyalanmak yok. Töreni prova etmeye başlamalıyız.
Ama bunu istemiyorum.
Çok komik. Ama kraliçenin asla kraliyet vazifelerini göz ardı etmeyeceğini biliriz.
Evet, eder.
Sen de kimsin?
Henüz evlenmeye hazır olmadığıma karar verdim. Sinizzle, sen tanıdığım en yakışıklı boynuzlu atsın. Ama önce tek başına yaşamak istediğim başka maceralar var. Teşekkür ederim kızlar. Arkadaşınızı o şekilde savunmanız bana kendimi savunabileceğimi gösterdi.
Sonraki maceraya geçelim. Ha? Hı.
Aa, sonraki macera duş almak olabilir mi?